Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda ayı kardeşler yaşarlarmış. Bu ayı kardeşler birer kutup ayısıymış. Bu kutup ayıları balık yemeyi, buz üzerinde gezmeyi, dans etmeyi, avlanmayı severlermiş. Fakat bir gün bu ayılar yiyecek çok fazla balığın kalmadığını ve buzların eridiğini, yaşam alanlarının kısıtlandığını fark etmişler. Daha sonra kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Hey ayı kardeşler, toplanın. Çok önemli bir meseleyi konuşmamız gerekiyor. Ne oldu ayı kardeş, sorun nedir? Sorunumuz çok büyük kardeşlerim. Artık burada barınacak yerimiz kalmadı ve aç kalıyoruz. Yavaş yavaş da neslimiz tükenmeye başladı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Geçenlerde bir ayı kardeşimizi daha kaybettik. Sizlerin bu soruna bir çözüm önerisi var mı acaba? Hep bu insanların yüzünden. Teknoloji, ısınma, barınma derken mahvettiler dünyayı. Küresel ısınmaya yol açtılar. Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Sadece bizim değil, bütün canlıların ve fark etmiyorlar ama en başta kendi canlılarını da mahvediyorlar. Kendimizi insanlara hatırlatıp artık bir dur demeliyiz bu işe. Hadi arkadaşlar, o zaman hep birlikte seslenelim. Arkadaşlar, ileride yaşanabilecek bir dünya istiyorsanız lütfen verdiğiniz zararlara dikkat edin. Lüzumsuzsa ışıkları söndürelim. Evsel katı atıklarımızı geri dönüşüme yollayalım. Parfüm ve deodoranttan uzak duralım. Sularımızı gereksiz yere harcamayalım. Çok doğru kardeşim, çok güzel yerlere değindin. Umarım bu uyarılarımızı dikkate alırlar ve tedbirli davranırsınız. Haydi arkadaşlar, o zaman yaşanabilir bir dünya için hep birlikte savaşalım. Unutmayalım ki kutup ayıları hala yalnız.